Herkese merhaba, ben Yusuf Eren. Bugün sizlerle bir bölüme daha girdik. Bugün ne yapacağız kanka?
Ha?
Bu arada arkadaşlar Tolga daha girmedi, girdi.
Bugün bilmiyorum.
De, Comes Alives modunu ekledik. Baktık güzel mod, ekleyelim dedik.
Evet.
Değil mi kanka? Hop, bir zombi gibi tarzı bir şey bize doğru geldi de. Sen kanka neredesin şu an?
Videoyu durdursana bir.
Bir saniye.
Bende değil şu an.
Geldim arkadaşlar. Yatacağız, uyuyacağız. Tolga bir şey dedi de. Kanka ne?
Abi bende daha gelmiyor.
Yuh.
Bende madende gözüküyor şu an.
Bizim bunlar ne işte? Aha bir tanesini şey biraz kasıyor arkadaşlar.
Game moda bile geçmedi hala.
Ben de geçti gibi bir şey.
Ya.
Arkadaşlar bu bölümde şey yapacağız. Geçen gün bulduğumuz köyde şey yoksa varsa oraya gideceğiz. Nişan yüzüğü falan yapacağız daha ya. Dur. TP. Şimdi geldi mi?
Hayır. Ben çıktım, bir daha giriyorum.
Aa, en iyisi. Aha sabah mı oldu? Aha sabah olmuş. <clears throat> Sonra arkadaşlar bir iki ev daha yapacağız. Birisi Tolga'nın için o evde falan. Abi bir mod var. Creeper'lar sabahleyin yanıyor.
Sana vurdum düzelecek mi diye.
Sen abi <laughs> ben neredeyim, sen neredesin? Nasıl vuruyorsun?
Ben de öyle değil. Yanındasın.
Aha bebe zombi. Oo kanka benim maden yerimden bayağı bir kömür çıktı lan. Kömür çıkmış yani. Çıktı demeyeyim de çıkmış.
Arada zombi sesi falan geliyor.
Aynen. Ya diğeri silver mıydı?
Şu chestler bir açılsa.
Silver herhalde. Abi yemem yok, yemem.
Ha doğru, benim potato'm vardı. Onları yesem mi eksem mi? Burada değil tabii ki. Burada değil. Burada şu şey var, onunla yapmayacağım. Ekmek yapmayacağım yani. Acaba diğer chest'te mi ya?
Abi hala kendine gelmedi.
Ha, nerede acaba? Abi göremiyorum valla. Bazı videoları izliyorum. O adamlar göremiyor da. Ben görüyorum ama burada da ben göremiyorum. Nasıl bir şeyse artık. Ya potato vardı benim ya. Potato, potato, potato. Maalesef bunu yiyeceğiz. Sırf işsizlikten değil. Geçen bölüm ne yapıyorduk? Hatırlamıyorum. Ha, şey yapacaktık şunu. Oo, pardon, pardon, pardon arkadaşlar. Biraz kömür koyup bir tane yakalım. Bir tane de daha yakalım. Bir tane daha yakalım. Gerçi bir tane yakalım da.
Abi
Ve dur be.
oyun bende hala kendine değil.
Abi sen geziyorsun ama. Oha. Oh. Çıksana abi.
Videonun yüklenmesini iptal ettim.
Kanka bu da bir dahakine gelirken kapı zilini çal.
Dur. Neyme Tolga ya... Dur. Neymi falan yazıyordum ben. Gitti önümden.
Ve dur belimiz hazır. Eminim o zombi kesmeye çalışırız. Ya da o keserse.
Al işte bende daha gelmedi. Hah, kendine geliyor yavaş yavaş.
Aha kesmiş mi? Abi kesmiş mi? Yoksa o yandı mı? Gerçi kanka bebe zombiler yanıyor muydu?
Bir dakika, bir dakika. Efendim?
Orayı alacaktı gerçi o. Oo. Arkadaşlar Tolga çıkıyor. Maalesef üzgünüm ki çıkacak. Videoyu durdurmayı o yüzden söyledi.
Tolga'nın köyünde işler nasıl gidiyor? Oo. Burası bayağı kazmış. O çalıştırmıyor yoksa içindeki kömür mü gitti? Kanka. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ben bir şu köye gideyim. Ondan önce atım vardı buralarda. At at. Neredesin at? Onu bulayım. Ondan sonra da köye gidelim. Şunu öğrendim. Furniture modundaki computer'dan şey yapabiliyormuşuz. Mail'la bir şeyler sipariş edip onları alabiliyormuşuz. Ben bilmiyordum bunu. Öğrendim. Gayet de güzel. Mesela illa dungeon'a gitmek ya da creative moddan gerek almaya gerek kalmadı eğeri. Fakat computer yapmak için, bilgisayar yapmak için de bayağı bir demir gerekiyor. Yani geldim arkadaşlar. Fakat şurada da koyun var. Oley. Bir saniye. Geldim. Koyunların şeyini de keselim. Ondan sonra ben kendi atımı arayıp bulursam gelirim, bulamazsam yürüyerek gideceğiz ve burada koyun cenneti varmış fakat bizim haberimiz yokmuş. Niye bu kadar?
Bağırma ya, ne var?
Hop. Ben bulup geleyim. Geldim arkadaşlar. Atım bu vadiye düşmüş. Nasıl ölmediğini ben de bilmiyorum. <laughs> Yani ne yapacağız diye sorarsanız kaza kaza yukarı çıkmaya ya da yeterli taşımız varsa şöyle küçük bir merdiven yapmaya çalışacağım. Ben yapıp geleyim. Geldim arkadaşlar. Atımı çıkardım. Şimdi çık o şeye gitmeye, köye gitmeye çalışacağız. Tabi bayağı uzak. Ayrıca köyü kaydetmiş miydim onu tam bilmiyorum. Ama şu atım diye yazılan yerde olabilir. Ben gideyim geleyim. Geldim arkadaşlar. Köyü bulduk ve o şeyler varmış. Ayrıca şey buldum. Game Mode 1 açacağım çünkü kayış alacağım.
Türkçe miydi oyun? Yok, İngilizce olmuştu. Çünkü beyaz at buldum. Beyaz at da kardeşimin dediğine göre sanırım nadir bulunuyormuş. Ve bu yüzden birkaç tane kayış alacağım. Şunu da şuraya bağlayacağım. Evet. Şimdi Türkçe yapacağım. Bir saniye. Geldim arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle hemen bir kızla etkileşime girelim. Mesela bu çiftçi Juila. Diğerlerinin aynısını söylediğini duydum yazmış ve kalplerimiz ona çıktı. Tokalaşalım. Good day, iyi günler yazmış. Hikaye anlatalım. You're alright. Bayağı bir çıktı. Bir tane kömür verelim. Güzel bir hediye. Teşekkürler yazmış. Başka güzel bir hediye. Çiftçi olduğu için buna ne verelim? Bir tane yemek verelim. Biftek verelim. Vay, teşekkürler yazmış fakat bir tane arttı. Ne verebiliriz? Oo, selamun aleyküm kardeş. Çiftçi. Ne lan? Nasıl bir çiftçidir o? Muhafız Adi. Adi. Vay madenci kanka, ne haber? Bunu nereden duydun? Yazmış. Takip et ya da gel gezelim biraz kanka. Gel ya şöyle gezelim gezelim. Dur. Tokalaşalım. <laughs> %31. Şaka yapalım. Gülermiş, gülmüş yani. Ona bir kılıç mı versek? Bunda da bir şey yok. Yemeğimizi paylaşalım. Çok iyi bir arkadaşsın. %56. Şuna da takabiliyor muyuz? Yok, takamıyoruz. Ya zaten taksaydık artık yani. Şunları kazalım. Tıkayalım yerlerine. Neden kasıyor? Bunu tam olarak olsa da bilmiyorum. Bu arada time set yapacağım çünkü olduğunda. Şu anlık ne verelim? Patates verebiliriz. Patates, patates, patates. Yani büyük ihtimalle onunla evleneceğim. Madenciyle değil. <clears throat> Yüzük. Nerede ya? Şuradan bulalım.
Şurada. Ayrıca böyle yüzük yapıyorsunuz. Böyle değişik değişik yüzükler var. Burayı köy olarak kaydedeyim. Ben sonra eve gidip demir alıp bayağı 6 tane demir alıp gelelim. Oo. Burada. Gel. Çok güzel, sağ ol. Demir. Buyur. Ben bu kaydettim mi? Aynen kaydettim. Ben eve gideyim arkadaşlar. <clears throat> Bakın orada bir sürü bizim rengimizde olan insanlar var. Yani bizim rengimizde olan. Mesela benim Tolga'yı hop hop hop, sen oraya girme. Bir vadiye düştün. Zaten zor çıkardık. Bir de oraya düşme ya. Arkadaş gelir misin sen? Ne yapıyorsun orada ya? Gel, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan, gel lan, gel lan. <clears throat> Benim sinirimi bozuyor ya. Böyle yapacağını bilseydim. Evet arkadaşlar, ben gidip geleyim. Bu da benim sevgilim gibi bir şey. Ben eve gidip geleyim ki ev nerede? Şurada. Şöyle orası. Ben eve gidip geleyim. 6 tane gerekli birkaç tane malzeme alıp geleyim ve oyunumuza devam edelim. Geldim arkadaşlar. Karım oldu. Bebeğim de olacak. Ya abi bekle bakayım. Geldim arkadaşlar.
Abi.
Ya abi bir tane adam var çiftçi Tristan diye. Sinir olacağım ya. Karımın etrafında dolaşıp geri geziyor.
Abi hiçbiri iyi değil şu an.
Bir tane daha bebek yapsak mı ya? Çiftçi senden bir şey isteyebilir miyim?
Abi bir tane olmadı ya güzel.
Abi arkadaşlar bu bölüm böyle geçti. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.